Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni seriye başlıyoruz. Max Payne 1. Umarım güzel bir seri olur. Daha önce hiç finale kadar oynamadım. Türkçe yamada kurmaya çalıştım ama maalesef benden mi kaynaklı artık, oyundan mı kaynaklı? Türkçe yama kurulmadı, olmadı. Açıyorum yine İngilizce maalesef. Böyle oynayalım. Zaten hikayesini biliyoruz. Sadece finalini ben bilmiyorum. Şimdi new diyelim ve başlayalım hızlı bir şekilde. Evet, başlıyoruz bakalım. Umarım finale kadar güzel bir şekilde ilerletirim. Yeni seriler de gelecek. Yani farklı seriler.
Stand by 1010, investigate a reported disturbance at Aesir Plaza.
Bana destek olmak için de like atıp bir abone olursanız çok mutlu olurum.
Aesir Plaza.
Diğer videolarıma da oynatma listesinden bakabilirsiniz. Daha farklı oyunlar, daha farklı içerikler çekip paylaşıyorum. Şimdiden destek olan olmayan herkese teşekkürler tekrardan.
In progress at Aesir Plaza. Repeat, an assault in progress.
Umarım oyunun sesi rahat geliyordur size. Biraz ayarladım ama bakalım. Şimdilik ilk bölüm böyle olsun. Şu grafiklere, şu kaplamalara bak. Kaç? 99'da mı 98'de mi çıktı bu oyun? Hala güzel yani. Hala oynanır.
Repeat 10-5.
Güzel bir nostalji olacak benim için de.
Officer in danger, Aesir Plaza. Repeat, Aesir Plaza.
Oynayıp bitiremediğim serilerden de bu.
They were all dead.
Çocukken hatta internet kafede falan oynardım.
The final gunshot was an exclamation mark to everything that had led to this point.
Ama dediğim gibi işte.
I released my finger from the trigger.
Evimde bilgisayarımı kurup oynama fırsatım hiç olmadı.
And then it was over. To make any kind of sense of it, I need to go back 20 years.
Yine bu fırsatı güzel değerlendiriyorum ama keşke Türkçe kurabilseydim.
Back to the night it all started.
Bayağı bir uğraştım, bir saat falan uğraştım. Farklı farklı sitelerden falan şey yaptım ama yapacak bir şey yok. Olmayınca bazen olmuyor.
I was still on the force back then, NYPD, Manhattan, Midtown North Precinct, Hell's Kitchen.
Fazla üstüne gitmemek gerek böyle şeylerin. Olmayınca.
So when are you coming to work for me, Detective Payne?
You'd make me work undercover in some hellhole. Sorry, Alex. Michelle and the baby come first. See? My last smoke. It's bad for the baby.
That's you, Max, a regular Boy Scout.
See ya, Alex.
Still on for poker Thursday night, right?
Like taking candy from a baby. Life was good. The sun setting on a sweet summer's day, the smell of freshly mowed lawns, the sounds of children playing, a house across the river on the Jersey side, beautiful wife and a baby girl. The American dream come true. Honey, I'm home. But dreams have a nasty habit of going bad when you're not looking.
The sun went down with practiced bravado. Twilight crawled across the sky, laden with foreboding.
Hikaye şimdi başlıyor işte. Bu muhteşem hikaye şimdi başlıyor. Şimdi bize bırak sal.
Michelle, honey, anybody home? I didn't like the way the show started. They'd given me the best seat in the house. Front row center.
Maalesef Steam'de yok artık, crackli yerlerden indireceksiniz. Ben de öyle yaptım.
What the hell?
Hocam ne oluyor, etraf kan içinde. Hop, silahımızı çekmişiz. Yavrum benim. Seninle kuş gibi uçacağız finale kadar. Bebeğimizin sesi geliyor lan, konuşamıyorum. Geliyorum. Açılmıyor kapı. Buga mı girdi? Ha, buradan gitmem lazımmış. Hocam sen kimsin? Ya hak gittik vallahi. Hocam sen de senin bir headshotlayayım. Tamam gittin. Ulan ulan burada bebeğimizi vurmuşlar. Bebeğim. Karım nerede benim? Karım nerede? Sen de gittin. Bir an banyoluktan girerken acaba nasıl desem crack'le indirdim hiç.
Oh, please, Michelle. Oh, baby.
Karım da burada öldürmüşler. Şimdi intikam zamanı. Tabii Max Payne üzgün. Çocuğu ve eşi öldürmüş.
That was 3 years ago. Everything ripped apart in a New York minute.
1 ve 2 harika.
The junkies on Manhattan designer drug Valkyr.
Bir ikincisi kanalımda var. İsterseniz izleyebilirsiniz tabii ki. Bana destek olabilirsiniz.
Got to the show. I told Alex I'd be transferring to the DEA.
1'i bitirdikten sonra 3'e de geçeceğim.
It took us 3 long years to get a break in the Valkyr case.
3'ü de bitireceğim.
Then, finally, 2 months ago, a dime drop
İstediğiniz bir seri varsa yine yorumlar kısmına yazabilirsiniz.
in the Punchinello triangle was trying.
Hızlı bir şekilde ona da başlarım.
I went undercover, infiltrated the worst mafia family in New York.
Bakalım Max Payne intikamını alabilecek mi? Birlikte göreceğiz bakalım.
I came in from the cold and the dark. Outside the city was a cruel monster. I've been slowly working my way from the small time to the big fish, trying to get to the source of the drug.
Alex and BB were my only contacts in the DEA, the only ones in this decrepit city who knew I was down here.
BB here. Something urgent has come up with Jack Lupino. You need to meet with Alex immediately at the Roscoe Street station.
I hadn't had a face-to-face with Alex since I'd gone undercover. Outside, the mercury was falling fast. It was colder than the devil's heart, raining ice pitchforks as if the heavens were ready to fall. Everyone was running for shelter like there was no tomorrow. It didn't get any better when I got to the subway. The feeling hit me like a point-blank shot straight in the face. Something was not right about this.
Evet.
Loretta stirred nervously and approached, but the train doors had already shut behind me, and I was in for the ride.
New York City.
Next stop, Roscoe Street Station, and Alex. The station was drenched in gloom. Alex was a ghost, nowhere to be seen. I'd have to look for him.
Evet, bize saldı bakalım nereden gidiyoruz. Bu kadar uzun zaman oldu ki gerçekten unuttum. O burası kan içinde. Güvenliği vurmuşlar, indirmişler.
Death was in the air at Roscoe Street. I'd have to find Alex fast.
Aynen, çek silahını kardeş. Dolapları neyle açıyorduk? Güzel, ver mermiyi. Bir bakalım, belki mermi falan vardır. Yok temiz, hadi gidelim. Şuralar açılıyor mu? Diyor. Biraz loot yapmamız lazım, oyunun başındayız. Bir de sağlık verdim mi? Ben bundan bahsediyorum.
The pill is gonna hold the pain back for a while.
Buradan değilmiş. Demek ki o kapıdan. Hadi gidelim bakalım oraya. Düşman mısınız lan? Ya hak. Gitti. Bakın, verin bakayım silahlarınızı. Yine kime sıkıyorsunuz kardeş? Tamam, gitti. Verin bakayım mermilerinizi. Sağ sol. Gittin. Bir bakacağım neyden şey yapıyormuşum. Ha, taba basaraktan sağlamı yeniliyorum. Sağ sol.
Selamünaleyküm. Tamam, kimse yok. Selamünaleyküm çocuk. Gitti. Gel pompa ki severiz abi. Kapıyı müddin.
The security panel let out a mocking cackle. I'd need the right code.
Açılmıyor.
A mocking cackle. I'd need the right code.
Buradanmış ya kardeşim. Az önce bayağı bir aradım. Nereden gideceğimi buradanmış. Selamünaleyküm çocuklar. Sen de gittin. Maalesef ararken bir de öldük. Sen kime ateş etmeye çalışıyordun az önce? Bir görelim bir. Selamünaleyküm baba yiğit.
What's going on here?
A massacre. These armed thugs just appeared from nowhere. We need to get help. I can make the call from the control room one floor up.
Hadi gidelim buradan.
Can you take me there?
Sure, sounds good.
Taraftan gidiş var mı?
Follow me.
Orada bir kapı var. Güzel, loot zamanı. Rızık zamanı, rızık zamanı. Tamam hadi gidelim. Nereden gelmiştik lo? Biz buradan gelmiştik.
Hey, where are you going? The control room's up the stairs.
Hocam ölür müsün?
Frankly, I'm too scared to go to the control room on my own without you and your gun.
Gitmiş. Güzel. Var mı orada kimse? Yok, tamam hadi gidelim.
Hitting Roscoe. Hey, yeah.
Pompa AK.
The gate was locked. I would have to find another way to get to the tunnel.
Nereden? Hadi aç kapıyı hadi.
Home free. This way. Yo! Look out!
Ha gitti. Herif sigaradan gitti usta. Gel bakayım buraya kardeş, gel bakayım buraya. Ya hak, nereye kaçtın şimdi sen? Kayboldu adam, kaçtı. Bunlar sağlık mı? Değil herhalde. Ben dikkatli gidelim. Kaç kişisiniz la burada? Tamam hallettik.
Hareketli. Tamam, dikkat et. Öyle bir an dondu oyun. Oo, ver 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 ver. Buradan kameraya bakabiliyorum.
The train lit up like the Christmas tree. Power was back on.
Gelen giden var mı? Yok. Çalıştır. Tamam.
So much for being subtle.
Geliyorum çocuklar. Helal açıyordun. Hop gittin. Bir sonraki bölüme mi geçtik? Öyleyse bitirelim ya yavaş yavaş kaydımızı.
The rusty door part of the station, closed up since the early 40s.
Nostalji olaraktan.
Something big was going down at Roscoe Street. Maybe that's why Alex had wanted to meet me here. Maybe not. One way or the other, I was going to find out.
Ya da burayı da mı oynasak? Oynayalım burayı da. Ne olacak ki? Yarım saat olsun, bir saat olsun. Vuramadım. Yine vurdum. Gitti. Bir yandan sağlığıma dikkat etmem lazım. Gittin. Sen de git aslanım.
Hocam binayı yıkıyorlar, burayı yıkıyorlar, metroyu yıkıyorlar. Hemen kaçalım.
What the hell was that?
Puan veriyorsunuz mu siz? Yok. Ya hak. Lan vuramadık be. Öleceğim mi?
The door had been welded shut ages ago and the bomb was missing a detonator.
Merak etme. Hop. Biz ölmüşüz kardeşim. Var mı sağlık? Yok herhalde burada sağlık malık. Hemen gidelim. Burayı patlatmışlar. Altınlara bak, bir tane de biz alsak. Geri gitti. Havalı bir uçuş. Bak. Ulan az da ölüyormuşuz. Kaçtı. Kaçarsın öyle. Hocam sen bana ne yaptın şimdi? Cana bak. Tamam, o da gitti. Şimdi biraz sağlık bulmamız lazım. Geçelim. Hangisi? Ya telefon varmış orada.
We come
Telefonu bulduk.
Who is this?
right back at you.
This is Deputy Chief Jim Bravura from the NYPD. You are to cease your criminal activities and surrender immediately.
Sure thing, Jim. Me and the boys have been talking and everyone's real sorry. They'll never do it again.
Who the hell is this?
Being placed at the scene of a bank robbery wouldn't have tipped the odds in my favor. The bank robbers had been after Aesir Corporation bonds. The Aesir success story had recently been on every channel and on the cover of every magazine.
Judging by the detonators, the crooks had bought enough explosives to send Lady Liberty into orbit.
Hold it! Max! Jesus, you almost gave me a heart attack. I nearly shot you.
Deminden beri içen bulmaya çalışıyorum.
I glanced
Not. There are more corpses here than at the city morgue.
It's an armed robbery.
Hocam dikkat et, geliyor.
The Roscoe the old station his wife.
Hocam geldi. Arkana dikkat et.
This is Lupino's gig?
This is Lupino's doing? Lupino's
Gordon Freeman dikkat et arkana.
You sure know how to pick a place.
It's locked. We gotta get out of here. If it's Lupino, it's...
Gitti. Alex gitti. Nasıl kaçıyor bak, topukluyor bak, nasıl topukluyor.
Dude, he was dead. I could tell by the empty, accusing stare of his eyes.
Ne yapıyorsun sen orada? Var mı sağlık falan? Hadi gidelim. Bomba attı.
Yani dedim herhalde öldük. Toparlaya toparlaya gidiyor ya. Ver şunları. Hop, sonunda dışarı çıktık.
Alex had kept me relatively sane for the past 3 years. Now I didn't know how I felt. Somehow he had stumbled upon something big and ended up stepping on Jack Lupino's toe.
Dışarı çıkmak biraz zor oldu. Oraları tabii keserim ben. Yere yere geçelim, yavaş yavaş kaydımızı bitirelim.
Lupino ran this racket of sex, drugs, and contract killings from a sleazy hotel in a slum block of
Bir an önce hızlı bir şekilde paylaşmak istiyorum ilk seriyi, ilk bölümü.
NYPD was closing in. I could hear the sirens. Their wail was a crescendo. Lupino thought he could get us by taking Alex out and leaving me to take the fall for it. All he had gotten was my attention. I went for the hotel first. It was a sleazy
Şimdi otele geldik herhalde. Otelde biraz kapışacağız.
30-baggers, cheap mobster punks, and prostitutes.
Dediğim gibi bir sonraki bölümde otelden devam ederiz.
I walked straight in, playing at Bogart, like I'd done 100 times before. The place was run by a couple of murdering mobsters with shark smiles. The Finito brothers.
Ladies and gentlemen, it's the pain in the butt. Pain to the max.
You're killing me. Did you make that up yourselves, or you get some wino downstairs to come up with it? Don't answer that. A rhetorical question. I got something for the boss. Lupino around?
That kind of depends on who's asking. A friend or a junk squad player. But don't answer. It's one of them, how do you put it, rhetorical questions. Lupino ain't here, but he says bye.
Lupino wasn't in his cheap hotel. Instead, I ran into the Finito brothers. My cover had been blown, the door slammed shut behind me, and then I was dodging bullets like raindrops.
Pain in the butt. Ha ha! Pain to the max. Junk squad pig. Gotta take this Marble City girl.
Evet, dediğim gibi şunları bir öldürelim bir. Ölün bir yavru kurtlar. Ondan sonra kaydımızı bitiririz. Buradan yine devam ederiz.
A letter on the desk caught my eye.
Tamam. Bir sonraki video görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.